Dörtgenler maratonuna başlıyoruz arkadaşlar. İlk etapta size genel dörtgenlerden bahsedeceğiz ama genel dörtgenleri ileride, paralel kenarda, yamukta aynı özellikleri ne yapacaklar öğrenciler?
Eşyalar kullanacaklar.
Kullanacaklar. O yüzden genel dörtgenleri lütfen ve lütfen çok çok iyi dinleyin. Ama esas baba sorular özel dörtgenlerden geliyor. Kare başta olmak üzere.
Paralel kenar.
Peki ilk önceliğimiz bildiğiniz bir kural, öyle tahmin ediyorum. Bir dörtgende iç açıların toplamı kaçtır? 360, yani A, B, C, D. Dış açılarda toplamı da aynı şekilde nedir? 360'tır.
360.
Bunları bu arada konveks dörtgenler diyoruz biz.
Evet, dış bükey.
Bir de şöyle dörtgenler var ki onlar bazı kuralları sağlamadığı için pek işlenmiyor.
İç bükey. Burada iç açılar toplamı, dış açılar toplamı 360 derece.
Her ikisi de 360. Bunu aklınızdan çıkarmayacaksınız. Basit bir soru hemen gelmiş. 60, 85, 145, 245, 260. Buraya 120 kalır. Yok, 100 kalır. Buraya 100 ise buraya 80 kalacaktır. X 80. Hani bazılarını da göstermiş olmak için gösteriyoruz, öyle söyleyelim. Direkt ezbere gitmeyelim diye. Şimdi öyle dedik, hemen farklı bir soru geldi karşımıza. Tabii ki hiçbir özellik göstermeden böyle bir soruyla karşılaştınız. Ama biz hep size şunu söylüyoruz.
Bilmiyorsan A, A, B, B koy kardeş.
Evet, açıortayları gördüğünüz anda A, A, B, B'yi yapıştırın. Ben de şu anda onu yapacağım. Bir diğer bilgi de unutmayın. Çokgenleri çözebilmeniz için üçgenlerinizin çok iyi olması gerekiyor. Çokgenleri genellikle üçgensel bölgelere ayırarak vesaire sonuçlara ulaşıyoruz. Üçgenleri bilmeden bunları öğrenmek imkansız. Peki burada şu bir dörtgen ve iç açılar toplamı 360. 240 olduğuna göre 240 artı A artı B 360'tan A artı B 120 çıkacak. Peki bu bize neyi veriyor? A artı B 120 ise rastgele değer bile söyleyebilirsiniz. Atıyorum bunlara 70'e 70 deyin. Bunlara 50'ye 50 deyin. Olur mu?
Sıkıntı yok.
100 burası 80 kalıyor. 140 burası 40 kalıyor. Roket kuralını hatırlayın. Şu üçünün toplamı şu dipteki açıya eşit değil miydi? Evet. O zaman 40 artı 80 artı alfa eşittir 130'dan alfa kaç çıkacaktır? 10 çıkacaktır. Öğretmenim ya nasıl oldu 50, 50, 70, 70? Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama diğer türlü işlemi uzatacaksınız.
Salla. Orası 180 eksi
Nasıl? Şuraya m diyeceksiniz. Şuraya n değil mi? 2a artı 2b artı m artı n eşittir. Bir 180 burada, bir 180 burada 360 olacak. 2 artı 2b 240 olduğundan m artı n 120 olacak. M artı n 120 ise alfaya gene 10 kalacaktır. Peki bir dörtgende eğer ardışık köşelerden gelen açıortaylar bir yerde kesişiyor ise, ki kesişecektir, bu arada kalan açı diğer açıların toplamının yarısıdır.
A, A, B, B, C, D diyerek üçgenin iç açılarını 180'e, dörtgenin iç açılarını 360'a eşitleyin. Bu kuralı kendiniz de sağlayabilirsiniz. Yani kuralı aslında bilmek zorunda değil öğrenci.
Evet.
Biz sadece kolaylık olsun diye söylüyoruz. Ve yine eğer karşılıklı köşelerden açıortaylar geliyorsa bu sefer arada kalan şu dar açı iki açının farkının mutlak değerinin yarısıdır.
Karşı.
Yani şuna alfa diyelim, şuraya beta diyelim. Şurada kalan x açısı alfa eksi beta bölü 2'dir. Mantık yine A, A, B, B diyerek dörtgenin iç açılarından formüllerle ne yapabilirsiniz? Elde edebilirsiniz bunu da. Peki şu örnekle başlayalım. Mesela buradaki 110, bunlar komşu açılar, ardışık açılar.
Ardışık.
Ardışık açılar olduğu için şu ikisinin toplamının yarısıydı. Senin de canını sıkıyorum bugün herhalde ama kusura bakma. 120 artı x bölü 2 eşittir 110. Değil mi?
Evet.
220. X buradan kaç çıkacaktır? 100 çıkacaktır. Bu soru tarzları çok zor değil. A, A, B, B diyerek kendiniz de yapabilirsiniz.
Çıkabilirsiniz.
Tekrardan söyleyelim. Bu soru tarzı birazcık zor. Zor ama biraz biçimsiz olmuş şekil.
Ama olsun ya, kurtarır.
Bu açıortay sorusu değil mi?
Hı hı.
Pek kurtarmaz gibi arkadaşlar ama neyse.
Kurtarır kurtarır.
Güzel ve özel bir soru. Bir tane açıortay burada, bir tane açıortay burada ama şunu bir dörtgen olarak düşündüğümüzde şöyle bir... Ah pardon. Şöyle bir açıortay olsaydı.
Şartlar yamuk çizmene zorla.
Evet, şartlar biraz beni öyle zorladı.
Bir de nokta koy da karışmasın bunlar.
Ah, pardon. Şöyle eğri yapalım o zaman. Şöyle olsaydı açıortay, o zaman karşılıklı köşelerden gelen açı var. Kesişirdi ve buradaki x açısı ya da alfa açısı ne olurdu? İkisinin farkının yarısı 25 olurdu.
25.
Öyle değil mi?
Evet.
Eğer şu kısmı görmeyin lütfen. Şöyle ve şöyle açıortay var. Şimdi ben az önceki kuralı hatırlıyorum. Karşılıklı köşelerden geliyorsa kesişimindeki şu dar açı diğer iki açının farkının yarısı 25.
Evet.
Ve açıortay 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 olduğuna göre burası 90 derece olmayacak mıdır?
A, A, B, B'den
Burası 90, burası 25 ise buraya 65 kalacaktır. Gayet basit, mantıklı bir soru. Başka yine A, A, B, B denerek de çözebilir ama bu şekli daha basit.
çözer de çok sıkıntı ya.
20, 20.
Şu açıları bir yerleştirelim bence, boştaki açıları neler çıkacak.
Boştaki açıları ben şu anda yerleştiremiyorum şahsen. Ben direkt 20, 20'yi gördüğüm anda çemberi görüyorum.
Ben bu soruyu çemberle çözerim. Çember dışında aklına gelen bir yöntem var mı?
Benim de yok. Çember.
Şimdi bakın, eğer iki açı aynı doğru parçasını görüyorsa iki ışın. Burada direkt çember çizin. Mutlaka çember dışında yöntemlerle geliyordur ama biz bunları öğrencilere hep bu şekilde anlatıyoruz. Neden? Bu bir üçgen. Üçgenin üç köşesinden geçen bir çember her zaman vardır. Öyle değil mi?
Evet.
Ve bakıyorum bu 20 derece burayı görmüş. Bu 20 derece de burayı görmüş. Beni destekliyor. O zaman şu yay 40 derecedir Raşit Hocam. Doğru mu? Çevre açı gördüğü yayın yarısı. Burası 32 ise burası 64'tür. Doğru mu?
Doğru.
Burası 48 ise şurası, artık çizemedim onu, 96'dır.
96.
Şimdi tamamı 360 olacaktı. O zaman 104, 200, buraya 160 mı kalır?
Evet.
Burası 160 derece ise bu gördüğü yayın yarısına eşit olacağı için 80 derecedir. Tekrar söyleyelim, bu tarz bir soru gördüğünüzde bakın açılar aynı ve ortak bir doğru parçasına görüyorlar. İki ışın aynı yere doğru geliyor. Hemen çemberi çizin derim. Unutmayın burada ortak doğru parçasını gördükleri için şu köşeden de ne yapıyor çember? Geçiyor.
Geçiyor.
Yoksa geçmeyecekti. Peki devam edelim.
Gelsin.
2, 2 kök 3, 2 kök 2 alfa. Yani şöyle olsa ben 30 dereceyi görüyorum zaten.
Evet.
2 bölü 2 kök 3, 1 bölü kök 3 değil mi?
Evet.
Bu 30 60 90 üçgeni. Burası 30 derece ama 2'nin karşısı 4. Hipotenüsün. 16 eksi 8, 8. Karekökü 2 kök 2. O zaman burası da 45 derece.
45. İkizkenar dik üçgen çıktı.
Evet, benden istediği 45 artı 30 o zaman. Yani 75 derecelik açı olacaktır. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
A kare artı C kare.
Köşegenleri dik... Çok güzel su içtim de baktım suyum var.
Devam et. <laughs>
Köşegenleri dik kesişen dörtgende karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. A kare artı C kare eşittir B kare artı D kareden.
Köşegenleri dik kesişiyorsa A kare artı C kare, B kare artı D kare eşit. Birçoğunuzun bilmiş olması gerekiyor zaten bunu. Mantığı çok basit. K, L, M, N deyin. Pisagor uygulayın her birisi için. Pisagor sonucunda bu denklemin çıktığını göreceksiniz.
Düzenleyin.
Peki bunun bir de içeriye katlanmış hali var. Var mı içeride?
Sorusu var galiba, kuralı değil de.
Var değil mi? Tamam. Peki 12x 8 DC 3AD'ye eşit. Şurası şunun 3 katı. Yani burası 3x midir?
Hı hı.
Bitti. Köşegenlerin dik kesiştiğini zaten görüyorum. 3x'in karesi artı 64 eşittir x kare artı 144 olacaktır. 8x kare eşittir 80, x kare eşittir 10.
80. Bak bak sayı ne güzel çıktı, fark ettin. Tam bölündü 80.
Değil mi? Maşallah. <laughs> X eşittir ki ilk defa bir sayı denk getirmişsin. Onunla da gurur duyuyorsun yani. Evet. İşte az önceki sorunun benzeri. Şöyle düşünün.
Hani normalde özelliğimiz şunun için geçerli ya, şurası dik olduğu zaman. Bunu içeri katladığınızda uzunluklar değişmiyor. Şurası şuraya denk geliyor ve böyle bir şekil oluşuyor. Yani şu açılmış ve kapanmış hali gibi düşünebilirsiniz.
Değişen bir şey yok aslında. Açalım biz.
Bunun karesi artı bunun karesiydi. O zaman 9'un karesi artı 8'in karesi olacak şimdi. Eşittir 10'un karesi artı x'in karesi. Anlaşılmıştır herhalde değil mi?
Bence anlaşılmıştır.
Sana kalsın, sen her şeyi anlıyorsun ya zaten. <laughs> Kaç olacak? 72, 81, 100, 81, 64, 145 olmasın?
153. Öyle mi?
Olsun, önemli değil. <laughs> 100 artı x kareden. Yani diyorsun ki bir önce yazsın bir şey daha aman. <laughs> 3 kök 5 olacaktır.
Yok dostlar, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Peki ise ooo.
Bu neydi şimdi?
<laughs> Pardon.
<laughs> Bu ne?
Ama çok yorulduk. Hakikaten çok yorulduk. Sen çözer misin lütfen?
Ortalığı
<clears throat> Peçete alabilir miyim ben?
dedim. <laughs> Baktım burada bir üçgenin kenarı eksik. Neden üçgen aklıma geldi?
Hangi üçgenin kenarı eksik? Ha?
Burada iki tane diklik var ya, aslında bir önceki kuraldan çağrışım yapıyor bana.
Hı hı. Yok mu hiçbir yerde?
ABC üçgenini oluşturalım. Kameramanın da peçetesi yoktur ki, oluşturdum. K noktası ABC üçgeninin ağırlık diklik merkezi olduğunu gördüm.
Kameraman ise yönetmenden istiyorsun.
Bunu da çizdim. Neden bunu yaptım? Bir önceki soruda hatırlarsanız hani bu olayını benzettim. Hoş bir soru buradan da gerçekten görülüyor. Öyleyse 8'in karesi artı 10'un karesi eşittir 6'nın karesi artı adamın istediği. 6'nın karesi artı x'in karesi.
Gerçi buharlaştı, yağmur olmak üzere şu anda ama <laughs> teşekkür ediyorum.
64 artı 100 eksi 36 eşittir x'in karesi. Çıkarttık çıkarttık. 64 64 128 8 kök 2 eşittir x olur. Hoş bir soru.
Ben dikkat etmedim ama tamam herhalde değil mi? Anlattık yani.
İnşallah. Tabii sen suyla uğraştığın için.
Peki. Ben dikkat edemedim fazla. Devam edelim. Evet. Üçgendeki alan formülüne benzer bir formül bu da. Üçgende alanın formülünü biliyorsunuz. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B sinüs alfa. Sinüs cinsinden. Şunu Raşit Hocam şöyle çekip imkanımız olsa paralel olarak taşısak, şu alfa ile şu açı eşit olsa 1 bölü 2 şu çarpı şu çarpı sinüs alfa bize alanı vermeyecek mi?
Buraya kaydırıp aynı alan.
Uzatmayalım. Böyle bir soru gördüğünüzde köşegenler arasındaki açı verilmişse 1 bölü 2 çarpı birinci köşegen çarpı ikinci köşegen, yani 1 bölü 2 BD çarpı AC çarpı sinüs alfa bize neyi verecektir?
AC.
Buradaki oluşan tüm dörtgenin alanını verecektir. Hemen bakalım.
Ama çok kullanılmıyor bu, biliyor musunuz?
Tek tük karşımıza çıkıyor. Şu ama şu çıktığında çocuklar hepten kilitleniyorlar.
Bu ne?
Eğer bu şekilde verilmişse soru çok çok dikkat edin. Bunlar hep sanki içe katlanmış üçgenler gibi.
Şu alanı ister. Evet.
Şu alan istenir.
Bu alanı bulmak için de yine 1 bölü 2 çarpı AD çarpı BC çarpı sinüs alfayı kullanacaksınız. 1 bölü 2 AD BC sinüs alfa bize şu taralı bölgenin alanını ne yapacaktır?
Verecektir.
Verecektir. Bir sıkıntı çıkmayacaktır. Şimdi tüm alanı istiyor. Burası 6, burası pardon burası 6, burası 8. 3, 5. Aradaki açıyı bilmiyorum. Ama 6, 8, 10, en azından buranın 10 olduğunu biliyorum. Şu açıyı bilseydim ne olacaktı? Ya da bu açının sinüsünü bilseydim en azından alanı bulacaktım. Ne yapacaktım? 1 bölü 2, 13, 11, sinüs alfa. Ha, sinüs alfa kardeşim karşı bölü hipotenüs değil mi?
Aynı.
Zaten dik üçgen değil mi bu? 8 bölü 10 yani 4 bölü 5. Bunu da yapan bir ben varım herhalde. 143, 286 bölü 5 olacaktır aradığımız alan. Anlaştık mı? Bu aradaki açının sinüsünü kullanmak için karşı kenar bölü hipotenüsü kullandık. Ve yine bir formül daha. Gene alan formülünden gelen bir dörtgen. Bakın dikdörtgen, paralel kenar, kare olmak zorunda değil. Rastgele bir konveks dörtgende eğer köşegenler şekli 4 parçaya ayırdıysa unutmayın S1 çarpı S3 S2 çarpı S4'e eşit olacaktır. Kenarlara isimler vererek bunu aslında yapabilirler öğrenciler ama biz yine de bunlar için çok özel videolar çekelim.
Çok uzun.
Aklımızda bulunsun. Tamam mı? Çok özel video.
İspatlar videosu.
İspatları çok özel videolarda size.
Hoca ispatlarda.
Şimdi matematikte çok fazla ispata ihtiyaç yok. Hemen şundan dolayı şöyledir diyebiliyoruz ama geometrideki ispatlar ne yazık ki çok uzun sürüyor. Bir sürü işlem çıkıyor. Bunları ya çok özellerle ya da Instagram fotoğraflarıyla, Instagram'da fotoğraflar şeklinde de olabilir aslında, paylaşırız.
İspatları mı paylaşalım?
Peki. Bunu gönderdik ve geldik güzel bir soruya. Bakınız özelliğe bir şey atlarsam lütfen söyle.
Özelliği.
Bu bir dörtgen. Rastgele bir dörtgen. Bu dörtgenin orta noktaları, her bir kenarı için orta noktaları belirliyoruz. Belirlediğimiz bu orta noktaları birleştirdiğimizde oluşan şekil en aşağı bir paralel kenardır.
Kesinlikle paralel kenar.
En aşağı. Paralel kenarın üzerine bir eşkenar dörtgen olabilir ama özel bir durum var. Yazdık mı bunu?
BD yani şu köşegen
Köşegenler birbirine uzun eşit oluyorsa bu bir ne olacaktır?
eşit ise eşkenar dört.
Eşkenar dörtgen. Artı dikdörtgen veya kare de olabilir. Tamamıyla bu şekle bağlı. Başka neler denmiş?
Köşegenler dikse dikdörtgen.
Köşegenlerdeki özel durumları yazmışız herhalde burada.
Ondan sonra
Eğer BD eşittir AC ise köşegen kare olacaktır.
hem eşit hem dikse kare.
Bu arada köşegenlerden bahsediyoruz ama köşegenlere bakıyorum ben mi göremiyorum diye.
Ben çizmedim.
Köşegenler şunlardır değil mi?
Bunların durumuna göre değişiyor.
Peki alanları ilgilendiren özellik var mı burada?
Alan ve çevreyi ilgilendiren özellik aşağıda hemen.
Pardon. Hiç bakmıyorum ki. Nedir bu özellikler?
Bu ELFK paralel kenarının alanı tüm alanın, yani ABCD dörtgeninin alanının yarısı. Çevresi ise köşegenlerin toplamına eşittir. O da nereden geliyor? Şimdi şu üçgene yoğunlaşalım. Orta noktaları birleştiren doğru her zaman tabana paraleldir ve tabanın yarısına eşittir. Atıyorum burası 2A ise burası A olacak. Şekil en aşağı hocamın dediği gibi bir paralel kenar olduğundan burası da bir A olacak. A artı A bizim BD'mizi oluşturacak. Aynı şekilde yapılabilir.
Diğer şey için aynısı da yapılabilir. Peki tekrar söyleyelim. Şu paralel kenarın çevresi köşegenlerin uzunlukları toplamına, paralel kenarın alanı ise tüm şeklin alanının yarısına eşittir.
Yarısına eşit.
Peki buradan ne tarz bir soru gelebilir? AC'yi 10 olarak vermiş. Burası 10. BD 12. Ama bizden bu uzunluğu istiyor.
Yapayım mı?
Yap ama orta noktaları göster çocuklar.
Tamam.
<laughs>
Şimdi E ile F orta noktalar demiş ya bize. Ben bir neyi biliyorum? Eğer dörtgenin köşegenleri dik kesişirse orta noktaların birleştirilmesiyle oluşacak şeklin bir dikdörtgen olduğunu biliyorum.
Az önce özelliklerde söyledik çünkü bunu.
Evet. Bu kesinlikle, tabii iyi çizemedim. Bu kesinlikle bir dikdörtgendir. Bir de ne dedik? Hani burası neydi? Orta tabandı ya. Tabanın yarısı. BD'yi 12 vermiş. Demek ki burası 6. AC'yi 10 vermiş. Demek ki burası 5. Bakın şuradaki Pisagor'u görüyor musunuz? Bu adamın bizden istediği uzunluğu buldurmaya yarayacak.
Sonuçta bu oluşan şeklin köşegeni buradaki dikdörtgenin köşegenine eşit. Oluşan şekil arasındaki şu çizim dikdörtgenin köşegen uzunluğuna eşit. Nedir o da? 36 artı 25 karekök içerisinde yazılır. Elde edilecek olan sonuç.
Kök 65 gayet güzel.
Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Peki alan EFKL dörtgenin alanını istiyor. Şöyle yapın lütfen. Direkt şu çizgiyi çizmeniz yeterli. Benzerlik oranı 1'e 2 olacağı için alanların benzerlik oranı 1'e 4. Daha doğrusu şurası S ise burası ne olacaktı?
3S.
3S'ti. Yani şunun tamamı 12 diyebilir miyiz?
Evet.
Aşağının tamamı. Aynı şey burası için de geçerli. Benzerlik oranı 1'e 2. Alanların oranı 1'e 4. S'e 3S olacak o zaman burası. 5 ise 15 diyebiliriz.
15.
Tüm alan kaç oluyor bu durumda Raşit Hocam? 20, 36.
36.
Peki paralel kenar bunun yarısı değil miydi?
Evet, 18.
O zaman bu alan ne olacaktır? 18 olacaktır. Üçgenlerdeki esneme kurallarını biliyorsunuzdur umarım. Peki yine alan ABCD'yi sormuş bize. Şurayı orta nokta olarak belirlediğimizde bir tane paralel kenar. Hop şurası. Paralel kenarın yarısı mı?
Evet.
Ve ben bu yarısını 1 bölü 2, 4, 4 kök 3 çarpı sinüs 60 yani kök 3 bölü 2'den bulabilir miyim?
Bulurum. 12.
12. Eğer şu birim 12 ise şurası da mı 12?
Köşegen alanı yarı 2'ye bölerdi.
24. O zaman tüm dörtgen 48 olacaktır.
48.
EKLF orta nokta var. Çek fili kaçtır diyor. Burada şekil biraz gıcık. Yani şekil korkutuyor öğrencileri.
Evet.
Halbuki herhalde bu çözülmüş sorular içerisinde en basit olanlardan bir tanesi.
Aynen öyle.
Neyi görmesi gerekiyor öğrencinin?
Orta tabanı.
Başka?
Bir daha orta tabanı. <laughs>
Şuradaki benzerliği görmesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani burası 10 ise burası kaçtır?
Orta taban 5.
5'tir. Bu paralel kenar olduğu için burası 5, burası da 5.
Çünkü orta noktalar.
Aynı şey şurada da geçerli. Dikkat edin. Şurada da bir üçgen var çünkü. Ha, tabii ben okumadım ama orta nokta var olduğunu söylüyor yine burada. Dikkat edeceksiniz.
Zaten orta nokta olduğu için paralel kenar oluştu.
Burası 12 ise burası 6. Burası da 6. Kaç oluyor çevresi?
22.
22 olacaktır aradığımız çevrenin tamamı.
Çok hızlı çözdüm.
O kadar hızlı çözmedim. Anlamışsınızdır umarım. Anlamadıysanız hızı birazcık düşürün.
Yok yok, ben hızlı çözdüm ben.
Ha sen mi?
22.
Maşallah sana. <laughs> Aferin o zaman, ne diyelim. Evet. A, C, B, D, B, D 26.
E ve K orta noktalarmış.
Ama bir de şuradaki diklikleri vermiş ya.
Çiz çemberi diyor.
Şurası da orta noktası. Yok, çemberi çıkar mı çemberden?
Gerek yok.
Şimdi orta nokta dediği için direkt muhteşem üçlü geliyor aklıma.
Hiç aklıma gelmedi.
Burası 13 ise burası da 13 olmayacak mı?
Oldu bile.
Burası da 13. Ha tabii neden 26'yı 2'ye bölüyor burası? Şimdi Raşit Hocam bir de buradan çizersek gene diklikten geliyor.
Tersten bir de oradan değil.
13, 13, 13 olmayacak mı?
Hı hı.
Şimdi bir gariplik oldu işte.
A, E, C, ikizkenar oldu.
Şu, şu. Bir de düzgün çizebilsek bunu. Ya kalemlerimiz bitti.
Dur ben sana şöyle.
<laughs> Söylemeye korkuyorum ama kalemler bitti. Şöyle yapalım. Sen de bu çıkardı çıkını. <laughs>
Kalem çıkınım ben.
Şöyle bir ikizkenar üçgen var. Şura var 13 ama şurayı bilmiyorum. Ama bu orta nokta olduğuna göre bu dik gelmek zorunda.
K orta nokta
13, 5, 12, 12. 5, 12, 13 üçgeniymiş burası. Dolayısıyla verilen kenar 24 olacaktır.
24.